Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sevmediğiniz bir kişiyi sizden uzaklaştırmak için olan işlemi anlatacağım. Bu işlem istemediğiniz kişiyi hayatınızdan uzaklaştırır ve size bir daha yaklaştırmaz. Şimdi nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafın da bilgilerini yazıyorsunuz. Bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları göreceksiniz. Ama bundan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Hocam ben de yıldızname bakımı yaptım istiyorum diye yazın. Önce bir bakımınızı yapalım, sorunun ne olduğunu çözelim kardeşlerim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kilit büyüsü yapılan bir insanın üzerindeki etkileri bozmak için bir işlem anlatacağım. Bu işlem üzerinize gelen bütün olumsuzlukları, bağlamaları ve sizi etkisi altına alan işlemin bozulması için yapılan bir işlem. Bu işlemi yapmak için öncelikle buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük süreçte güzel sonucu alacaksınız. Ve ücretsiz yıldızname için bu işlemi yapmadan önce bana ulaşın. Bir bakım yapalım. Ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki büyü, muska ya da ne varsa hepsini görelim. Ona göre bu işlemi yapın, daha iyi olur. Ercüment Hocam Instagram kanalına gelirseniz, hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalında. Bekliyorum arkadaşlar.